on dördüncü sayfa. Aşağıdaki alana yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarınız ile ilgili görseller yapıştırınız ve kutlamalarınızı ifade eden kısa bir metin yazınız. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı okulumuzda kutladık. Tüm öğrenciler okul bahçesinde toplandık. Hep birlikte İstiklal Marşı'nı okuduk. Daha sonra okul müdürümüz bir konuşma yaptı. Öğrencilerden birisi şiir okudu. Türkçe öğretmenimiz Cumhuriyet konulu bir konuşma yaptı. Daha sonra okul koromuz marşlar seslendirdi. Tören sona erdi. on altıncı sayfa. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı, hukuk, insan hakları bizim vazgeçilmezimiz. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı katıldığı bir toplantıda demokrasi ve hukuk anlayışımızla ilgili çeşitli açıklamalarda bulundu. Bakan, demokratik devletlerde milletten daha güçlü bir irade yoktur. Biz hukuk devletiyiz. Bu sebeple ülkemizde hukukun üstünlüğü vardır. Herkes eşittir ve hukukun aldığı kararlara uymak zorundadır. Temel insan hakları ile özgürlükler anayasa ve kanunlarımızca koruma altına alınmıştır. Bakanlığımız bu anlayışla çalışmaktadır, dedi. İlişkili olduğu temel nitelikler. Hukukun üstünlüğü ilkesi. on dört Mayıs seçimlerine göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yedi siyasi parti yer aldı. Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığı sonuçlara göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer alacak altı yüz milletvekili elli üç milyon dokuz yüz doksan üç bin altı yüz seksen üç kişinin verdiği oylarla belirlendi. Açıklanan sonuçlara göre mecliste yedi siyasi parti ülke yönetimine katılmaya hak kazandı. Siyasi partilerin milletvekili sayısındaki dağılım ise şöyle gerçekleşti. İlişkili olduğu temel nitelikler. Evet, ilişkili olduğu temel nitelikler seçme ve seçilme hakkının bulunması. Verilen bilgiler ve Atatürk'ün sözlerine göre Cumhuriyet kavramının nitelikleri nelerdir? Gözlemlerinize dayanarak bu niteliklere hangi örnekleri verebilirsiniz? Belirlediğiniz nitelik ve örnekleri aşağıdaki tablolara yazınız. Cumhuriyetin nitelikleri, cumhuriyetçilik, niteliklere örnek olarak saltanatın kaldırılması verilebilir. Demokrasi, seçme ve seçilme hakkının olması, insan hakları, kadınların oy kullanması. Vatansever ve milli bilince sahip bir birey, Cumhuriyeti korumak ve yaşatmak için nasıl davranışlar sergilemelidir yazınız. Seçimlere katılıp oy kullanarak kendi yöneticisini belirlemelidir. Halkın oylarıyla seçilen hükümetlere de saygı duymalıdır. Şu ana kadar edindiğiniz bilgilerden hareketle Cumhuriyet ile ilgili istenen bilgileri aşağıdaki alanlara yazınız. Yazdıklarınızı arkadaşlarınız ile paylaşınız. Cumhuriyetin tanımı. Cumhuriyet, egemenliğin millete ait olduğu ve bunu belirli süreler için seçtiği milletvekilleri aracılığıyla kullandığı yönetim biçimidir. Cumhuriyetin özellikleri. Cumhuriyet, akla, mantığa, bilime, toplumun gereklerine ve ihtiyaçlarını gidermeye en uygun ve insana değer veren bir devlet yönetim biçimidir. Cumhuriyete uygun olan örnekler, Türkiye Cumhuriyeti ve yönetim biçimi Cumhuriyet olan ülkeler.
Cumhuriyete uygun olmayan örnekler krallıkla ve diktatörlerce yönetilen ülkelerdir. yirmi üçüncü sayfa. Değerlendirelim. Yukarıdaki bulmacayı çözünüz. bir. Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da açılan meclisimizdir. Evet, bu meclisin adı Türkiye Büyük Millet Meclisi. Buraya yazalım. iki. Milletin egemenliği kendi elinde tuttuğu ve bunu belirli süreler için seçtiği temsilciler aracılığıyla kullandığı yönetim biçimidir. Buna cumhuriyet denir. Buraya cumhuriyet yazalım. üç. Farklı fikirlerin önemsenmesinin gerekliliğini vurgulayan demokrasi ilkesidir. Buna çoğulculuk denir. Buraya çoğulculuk yazalım. dört. Halkın yönetme gücüne sahip olması gerektiğini savunan yönetim anlayışıdır. Evet, buna demokrasi denir. Buraya demokrasi yazalım. beş. Halkın yönetimde ve toplumu ilgilendiren kararlarda söz sahibi olmasıdır. Buna katılım denir. Buraya katılım yazalım. altı. Mecliste farklı fikirleri temsil eden siyasi topluluktur. Buna siyasi parti denir. Buraya siyasi parti yazalım. yedi. Ülkemizde adaleti sağlamakla görevli kuruluşlardır. Evet, bu kuruluşlara bağımsız mahkemeler denir. Buraya bağımsız mahkemeler yazalım. Bu şekilde bulmacayı doldurmuş olduk. Vatandaş bir devletin yasalarla belirlenmiş hak ve sorumluluklara sahip olan üyesidir. Etkin vatandaş kavramını nasıl tanımlarsınız? Sizce kimlere etkin vatandaş denir? Örnekler veriniz. Etkin vatandaş, hak ve sorumluluklarını bilen, gerektiğinde hakkını savunan vatandaşlara denir. Etkin vatandaş vergisini verir, kanunlara saygı duyar ve kuralları çiğnemez. yirmi altıncı sayfa. Kaynakta verilen bilgilere göre vatandaşlık okur yazarlığına sahip birey özelliklerinden hangilerine sahipsiniz yazınız. Toplumsal sorunlara duyarlıyım. Çevremde tanık olduğum sorunları yetkililere bildiriyorum. Aybüke öğretmen öğrencilerine etkin vatandaşın toplumsal yaşamdaki önemi konulu araştırma görevi vermiştir. Necmettin ve arkadaşları konuyla ilgili varsayımda bulunmakta zorlanmaktadırlar. Necmettin ve arkadaşlarının yerinde olsaydınız bu konuda hangi varsayımlarda bulunurdunuz? Örnekler veriniz. Etkin vatandaş toplumsal sorunlara duyarlı, siyasi ve hukuki konularda kendi yaşamını devam ettirebilecek kadar yeterli bilgiye sahip ve bu bilgiyi davranışlarla destekleyebilme becerisi bulunan kimsedir. Etkin vatandaşın özellikleri. Etkin vatandaş siyasi olarak devletin yönetiminde olmasa da topluma ve devlete karşı sorumluluklarını bilen ve sorumluluklarının bilincinde olan kişilere verilen isimdir. Topluluk içinde işbirliği içinde hareket eden ve farklı olduğunu hisseden, devletin belge ve olaylarına karşı duyarlı olan vatandaştır. Aşağıdaki kartlarda yer alan tutum ve davranışlardan etkin vatandaşlık anlayışına uygun olanları tik ile işaretleyiniz. Bu davranışların topluma katkılarını sınıfta tartışınız. Ulaştığınız sonuçları kartlara yazınız. Etkin vatandaşlığa uygun olmayan Tutum ve davranışları sınıfta tartışıp neden uygun olmadıklarını ilgili kartlara yazınız. Sınıf başkanı seçiminde oyumu kullanırım. Evet, bu etkin vatandaşın özelliğine uygundur. İthal ürünlerin her zaman daha kaliteli olduğunu düşünürüm. Hayır, bu etkin vatandaşın özelliği değildir. Alışverişimden sonra mutlaka fiş veya fatura alırım. Evet, bu da etkin vatandaşın özelliğidir. Arkadaşlarım ile işbirliği içinde çalışırım. Bu da etkin vatandaşın özelliğidir. Sivil toplum kuruluşlarına üye olurum. Bu da etkin vatandaşın özelliğidir. Çevremdeki tarihi eserlerin ve doğal varlıkların korunmasına destek olurum. Evet, bu da etkin vatandaşın özelliğidir. Satın aldığım ürünün son kullanma tarihinin geçmiş olduğunu fark ettiğimde ürünü iade ederim. Evet, bu etkin vatandaşın özelliği. Ailemde kararlar alınırken düşüncelerimi ifade etmeye çekinirim. Bu etkin vatandaşın özelliği değildir. Etkin vatandaş düşüncelerini ifade etmekte çekinmemelidir. Değerlendirelim. Aşağıdaki tabloyu uygun ifadelerle tamamlayınız ve soruyu cevaplayınız. Çevrenizde gözlemlediğiniz etkin vatandaşlara örnekler veriniz. Ayşe teyze, Mehmet amca ve Sevgi Hanım. Bu kişilerin etkin vatandaşlığa uygun tutum ve davranışlarına örnekler veriniz. Ayşe teyze alışveriş yapınca fiş alıyor. Mehmet amca seçimlerde oy kullanıyor. Sevgi Hanım ise sağlıksız şartlarda satış yapanları yetkililere şikayet ediyor. Yazdığınız tutum ve davranışların toplumsal düzene katkılarına örnekler veriniz. Alışverişlerden sonra fiş alarak vergi kaçaklarının önüne geçeriz. Seçimlerde oy kullanarak yöneticilerimizi seçeriz. Sağlıksız ürün satanları şikayet ederek halkın sağlığını korumuş oluruz. Bir toplumda etkin vatandaş sayısının az olması toplumsal düzeni nasıl etkileyebilir? Sınıfta tartışınız ve çıkarımlarınızı aşağıya yazınız. Toplumlarda etkin vatandaşların sayısının çok olması o toplumu daha çağdaş yapar. Etkin vatandaşlar sayesinde toplum gelişir, ekonomisi düzelir, suç oranları azalır. Etkin vatandaşların az olduğu toplumlarda düzen bozuk olur. Asayiş olayları artar, ülkenin ekonomisi geri gider ve ülke kalkınamaz. Aşağıdaki form etkin vatandaşlara ait tutum ve davranışlara ne kadar sahip olduğumuzu değerlendirmemiz için hazırlanmıştır. Buna göre size uygun seçeneği tik ile işaretleyiniz. Haklarımı bilir ve savunurum. Her zaman. Sorumluluklarımın farkında olurum ve sorumluluklarıma uygun davranırım her zaman. Başkalarının haklarına saygılı olurum her zaman. Yaşadığım sorunları hak ve sorumluluklarım çerçevesinde çözmeye çalışırım her zaman. Toplumsal sorunların çözümüne katkıda bulunurum her zaman. Toplumsal sorunların çözümünde yetkili kişi ve kurumlarla işbirliği yapmaya özen gösteririm her zaman. Çevre ve ülkeme karşı kendimi sorumlu kabul ederim her zaman. Bireysel ve toplumsal farklılıklara saygı duyarım her zaman.
Çevremde alınan kararlarda fikrimi özgürce dile getiririm her zaman. Toplumsal düzen kurallarını ve bu kuralların önemini bilirim her zaman. Toplumsal düzen kurallarına uyarım her zaman. Çevremdekileri toplumsal düzen kurallarına uymaya teşvik ederim her zaman. otuz beşinci sayfa metni okuyunuz. Salgın dönemiyle ilgili verilen bilgileri ve geçmiş yaşantılarınızı dikkate alarak tabloda istenen bilgileri yazınız. Dünyayı etkileyen bir sağlık sorunu olarak karşımıza çıkan kovid on dokuz salgını bireysel ve sosyal hayatımız üzerinde ani ve beklenmedik etkiler oluşturmuştur. kovid on dokuz salgını sürecinde uluslararası uçak seferleri iptal edilmiş, ülkelere giriş ve çıkışlar sınırlandırılmış, aile ve akraba ziyaretleri gibi sosyal ilişkiler uzaktan yürütülmüştür. Bu durum sosyal yaşamın kısıtlanmasına neden olmuştur. Örneğin misafirliğe gitme, arkadaşlarla buluşma gibi etkinlikler azalmış, toplantı ve konferanslar genel ağ üzerinden yapılmıştır. Ülkemizde okulların kapanmasıyla öğretmen ve öğrenciler arasındaki iletişim E B A eğitim bilişim ağı üzerinden yapılan uzaktan eğitim ile sağlanmıştır. Herkesin evlere kapandığı bu süreçte genel ağ ve sosyal medyada geçirilen süre artmıştır. İş yerleri devlet tarafından desteklenmiş ve bazı iş yerleri de genel ağ üzerinden müşterilerine hizmet vermiştir. Salgın döneminde kullanabildiğim haklarım. Haberleşme ve sosyal medyayı kullanma. Salgın döneminde kullanamadığım haklarım. Sokağa çıkmak, alışveriş yapmak, okula gitmek. Salgın döneminde yerine getirdiğim sorumluluklarım. E B A'dan dersleri takip etmek, ödevlerimi yapmak. Salgın döneminde yerine getiremediğim sorumluluklarım. Büyüklerimi ziyaret edemedim, okuluma gidemedim. otuz yedinci sayfa. Görselleri hangi temel insan hakları ile ilişkilendirebilirsiniz? Aşağıdaki tabloda tik ile işaretleyiniz. Evet. İlk görselimiz İlk görselimiz sağlık hakkı. İkinci görselimiz beslenme hakkı. Üçüncü görsel ise haberleşme hürriyetidir. Temel insan hak ve sorumlulukları ile ilgili örnek olayı, görselleri ve haberleri incelediniz. İncelemelerinizden hareketle temel insan hak ve sorumluluklarının önemine ilişkin merak ettiğiniz konuları belirleyiniz. Verilen örnekten yola çıkarak aşağıdaki tabloyu doldurunuz. Temel insan hakkı, eğitim hakkı, eğitim hakkı, sağlık hakkı ve yaşama hakkı. Sorumluluğu, eğitim hakkının sorumluluğu, ödevleri zamanında yapmak, okulda işlenen konuları tekrar etmek, okul kurallarına uymak. Sağlık hakkının sorumluluğu, sağlık çalışanlarına saygılı olma, bilgi verme, önerilere uyma, planlanan tedaviyi reddetmeme. Yaşama hakkının sorumluluğu, yaşama hakkı temel hakların başında gelmektedir. Bu hak sayesinde insanların birbirlerinin yaşamını sonlandırmasının önü kapatılmaktadır.
Nasıl korurum? Engelleme durumunda ilgili kurumlara başvurmakla. Sağlık hakkı çeşitli yasalar ve sözleşmelerle koruma altına alınmış bir hakkıdır. Herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Merak ettiğiniz konu. Merak ettiğiniz konu, eğitim hakkı ile ilgili okula gitmek istemeyenlerin cezası var mıdır? Sağlık hakkı ile ilgili insan, insanın kendi sağlığına zarar vermesi suç mudur? Yaşama hakkı ile ilgili de ülkemizde ötenazi hakkı var mıdır? Tabloda merak ettiğiniz konulardan yola çıkıp temel insan hak ve sorumluluklarına yönelik beş N bir K, ne, nerede, ne zaman, neden, nasıl, kim tekniğini kullanarak konuya ilişkin örneklerde olduğu gibi sorular hazırlayınız. Ne? İnsanların ne gibi temel insan hak ve sorumlulukları vardır? Nerede? İnsanlar haksızlığa uğradıklarında haklarını nerede aramalıdır? Ne zaman? İnsanlar ne zaman temel haklarını savunmalıdır? Neden? İnsanlar neden temel haklarını savunmalıdır? Nasıl? İnsanlar haklarını nasıl aramalıdır? Kim? İnsanlar haklarını ararken kimden yardım almalıdır? kırk sekizinci sayfa. Değerlendirelim. Temel hak ve özgürlüklerimizin verildiği bilgi görselinde boş bırakılan yerleri örneklerden yola çıkarak doldurunuz. Eğitim hakkı, yaşama hakkı, haberleşme hürriyeti, kişi dokunulmazlığı, düşünce ve kanaat hürriyeti, konut dokunulmazlığı, beslenme hakkı, sağlık hakkı. Aşağıdaki boşlukları hak ve sorumluluklarımız çerçevesinde uygun ifadelerle doldurunuz. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla açıklama ve yayma hakkına sahiptir. Sorumluluklarım, düşüncelerimi belirtirken suç ve hakaret teşkil edecek ifadelerden kaçınmalıyım. Eğitim hakkı, okul kurallarına uyarak düzenli ders çalışmalıyım. Sağlık hakkı, hastalandığımda doktorun verdiği ilaçları zamanında kullanmalıyım. Herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Yaşadığım ülkenin yasa ve kurallarına uymak zorundayım. Madde on yedi. Herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Madde yirmi. Herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Özel hayatın ve aile hayatının gizliliğine dokunulamaz. Madde yirmi üç. Herkes yerleşme ve seyahat hürriyetine sahiptir. Madde yirmi beş. Her ne sebep ve amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Düşünce ve kanaatleri sebebiyle kınanamaz ve suçlanamaz. Madde kırk iki. Kimse eğitim ve öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası maddeleri kişilerin hangi temel insan haklarını korumaktadır yazınız. Madde on yedi. Yaşama hakkı. Madde yirmi. Özel hayatın gizliliği. Madde yirmi üç. Yerleşme ve seyahat özgürlüğü. Madde yirmi beş. Fikir hürriyeti. Madde kırk iki. Eğitim hakkı. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası maddeleriyle ilgili olan temel insan haklarının önemi nedir yazınız. Madde on yedi. Herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir.
Madde yirmi. Herkes özel hayatına ve aile hayatına saygı gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Özel hayatın ve aile hayatının gizliliğine dokunulamaz. Madde yirmi üç. Herkes yerleşme ve seyahat hürriyetine sahiptir. Madde yirmi beş. Her ne sebep ve amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Düşünce kanaatleri sebebiyle kınanamaz ve suçlanamaz. Madde kırk iki. Kimse eğitim ve öğrenim hakkından yoksun bırakılamaz. ellinci sayfa. Örnek olaylarda olduğu gibi çevrenizde sizi ve toplumu ilgilendiren ne gibi sorunlarla karşılaşıyorsunuz? Örnekler veriniz. Karşılaştığınız bu sorunları çözmek için neler yapabilirsiniz? Yazınız. Sorunlar bir. Çocuk parkında bulunan tahterevallinin vidaları sökülmüş, çocuklara zarar verebilir. Çözüm önerileri belediye yetkililerine haber verilmeli. iki. Sokağımızda bulunan bir kediye araba çarpmış, kedinin canı yanıyor, acı acı miyavlıyor. Çözüm önerisi kedi veteriner hekime götürülmeli. üç. Evimizin önündeki kaldırıma bir park, bir araba park etmiş, yayalar kaldırımdan yürüyemiyor. Çözüm önerisi arabanın plakası trafik polislerine bildirilmeli. Çevrenizde muhtarlık, belediye, kaymakamlık veya sivil toplum kuruluşu ile işbirliği yapılarak giderilebilecek ne gibi ihtiyaç ve sorunlar bulunmaktadır? Belirlediğiniz ihtiyaç ve sorunları sınıf tahtasına yazınız. Belirlediğiniz ihtiyaç ve sorunlardan birini seçiniz. Bu ihtiyacın karşılanması veya sorunun çözüm yolları hakkında bilgi toplamak için başvurabileceğiniz yazılı, görsel veya dijital kaynakları aşağıdaki tabloya listeleyiniz. Bu kaynaklardan elde ettiğiniz bilgileri not ediniz. Seçtiğim ihtiyaç veya sorun: mahallemizde basketbol oynayacak sahanın olmaması. Bilgi toplayacağım kaynaklar: muhtarlık ve belediye binası, belediyenin internet sitesi. Kaynaklardan elde ettiğim bilgiler: belediyeden talep edildiğinde uygun yerlere basketbol sahası yapılıyormuş. Aşağıdaki tabloda değerler numaralandırılarak verilmiştir. Verilen soruları tablodaki değer numaralarını kullanarak ilgili alana cevaplayınız. Bir numarayı birden fazla cevap alanında kullanabilirsiniz. Temel hak ve özgürlükler demokratik ülkelerde yasalarla koruma altına alınmıştır. Bu hak ve özgürlükler dini, cinsiyeti, yaşı, mesleği ne olursa olsun herkese eşit olarak tanınmıştır. Bu durum karar alma sürecinde vatandaşların bağımsızca hareket etmesine katkıda bulunmuştur. Yukarıdaki metinde hangi değerlere vurgu yapılmıştır? Evet, metinde duyarlılık, sorumluluk, saygı ve adalete vurgu yapılmıştır. Demokratik ülkelerdeki bilinçli vatandaşlar temel hak ve özgürlüklerini bilir ve bunlara sahip çıkarlar. Yukarıdaki metinde hangi değerlere vurgu yapılmıştır? Evet, duyarlılık, sorumluluk, vatanseverlik Değerlerine vurgu yapılmıştır. Demokrasi anlayışını benimsemiş bu vatandaşlar özgürlüklerinin sınırsız olmadığının farkında olup başkalarının hak ve özgürlüklerine değer verir. Yukarıdaki metinde hangi değerlere vurgu yapılmıştır? Evet, duyarlılık, sorumluluk ve adalet değerlerine vurgu yapılmıştır. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Yukarıdaki metinde hangi değerlere vurgu yapılmıştır? Sorumluluk, vatanseverlik ve saygı değerlerine vurgu yapılmıştır. Yaşayan demokrasimiz, temel haklarımız ve sorumluluklarımız, temel haklarımıza örnektir. Eğitim, sağlık, yaşama. Sorumluluklarımıza örnektir. Ders çalışmak, vergi vermek, kurallara uymak. Sorunlarımızın çözümünde kurumlar, sorunları çözme adımlarıdır. Sorunu tespit etme, yetkili kurumu öğrenme, başvuru yapma. Bir ihtiyaç halinde veya sorun karşısında başvurulan kurumlardır. Muhtarlık, kaymakamlık, belediyeler, bakanlıklar. Demokrasi ve Cumhuriyetin temel nitelikleri, hayatımızdaki demokrasi uygulamalarına örnektir. Seçimlerin yapılması, haber alma özgürlüğü, siyasi partiye üye olma. Demokrasinin temel nitelikleridir. Seçimlerde oy kullanma, fikir özgürlüğü, çoğulculuk. Cumhuriyetin nitelikleri, yöneticileri halkın seçmesi, bağımsız yargı, güçler ayrılığı. Etkin vatandaşın özellikleri, etkin vatandaşların sahip olduğu özelliklerdir. Haklarımı bilir ve savunur. Bireysel ve toplumsal farklılıklara saygı duyar. Toplumsal sorunların çözümüne katkı sağlar. Başkalarının haklarına saygılı olur. Etkin vatandaşların toplumsal düzene katkısına örneklerdir. Alışverişlerinden sonra mutlaka fiş veya fatura alır. Sivil toplum kuruluşlarına üye olur. Tarihi eserlerin ve doğal varlıkların korunmasına destek olur. bir. Aşağıdaki tabloda demokrasinin bazı niteliklerine ait açıklamalar verilmiştir. Açıklamalarla ilişkili olan demokrasi niteliği temsil eden harfi tablodaki ilgili yere yazınız. Bunlar karşısında herkes aynı haklara sahiptir ve hiç kimse bir başka kişiden üstün değildir. Bu hukukun üstünlüğüdür. Buraya B yazalım. Farklı görüşler bir zenginlik olarak görülür ve anlayışla karşılanır. Farklı fikirler siyasi partiler ve milletvekilleri aracılığıyla mecliste temsil edilir. Evet, bu çoğulculuktur. Buraya A yazalım. Adalet bağımsız mahkemeler aracılığı ile sağlanır. Mahkemelerin verdiği kararlara herkesin uyması gerekmektedir. Evet, bunun karşılığı verilmemiş. Ülkeyi ilgilendiren kararlarda bireyler söz sahibidir. Doğrudan veya dolaylı karar verme süreçlerine bireylerin etkin katılımı sağlanır. Bu katılımla ilgilidir. C yazalım. Her birey karar alma sürecine özgürce katılır. Temel hak ve özgürlükler devlet tarafından korunur. Bu da özgürlüktür. Buraya Ç yazalım.
iki. Demokrasinin nitelikleri ile ilgili verilen yargılardan hangileri milli egemenlik kavramı ile ilişkilidir? bir. Her birey karar alma sürecine özgürce katılır, temel hak ve özgürlükler devlet tarafından korunur. Evet, bu milli egemenlik kavramı ile ilişkilidir. iki. Kanunlar karşısında herkes eşit haklara sahiptir ve hiç kimse bir başka kişiden üstün değildir. Evet, bu milli egemenlik kavramıyla ilişkili değildir. üç. Halktan kişiler hem yönetici seçebilir hem de yönetici olabilirler. Bu da milli egemenlik kavramıyla ilişkilidir. dört. Ülkeyi yönetecek kişiler dört. Ülkeyi yönetecek kişiler belirli aralıklarla yapılan seçimlerde halk tarafından belirlenir. Evet, bu da milli egemenlik kavramıyla ilişkilidir. Milli egemenlik kavramıyla ilişkili olanlar bir, üç ve dört olduğu için doğru cevap B şıkkıdır. üç. Aşağıdaki tabloda Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'in nitelikleriyle ilgili sözleri verilmiştir. Bu sözler ile ilgili olan Cumhuriyet'in niteliklerini tablodaki uygun yerlere yazınız. Cumhuriyet düşünce serbestliği taraftarıdır. Samimi ve yasal olmak şartıyla her fikre hürmet ederiz. Her kanaat bizce saygıdeğerdir. Bu, Cumhuriyet'in düşünce ve ifade özgürlüğü ile ilgilidir. Sebep ne olursa olsun vatandaşın derdine çare bulmak, yardım etmek ve vatandaşa destek olmak Cumhuriyet hükümetinin koşacağı bir vazifedir. Bu, Cumhuriyet'in sosyal devlet olmasıyla ilgilidir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu da milli egemenlikle ilgilidir. dört. Cumhuriyet ve demokrasinin nitelikleriyle ilgili yukarıda verilen tabloları dikkate alarak Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet rejimi demek, demokrasi sistemi ile devlet şekli demektir sözü ile ilgili düşüncelerinizi yazınız. Demokraside farklı görüşler bir zenginlik olarak görülüp anlayışla karşılanır. Farklı fikirler siyasi partiler ve milletvekilleri aracılığıyla mecliste temsil edilir. Ülkeyi yönetecek kişiler belirli aralıklarla yapılan seçimlerde halk tarafından belirlenir. Halkın ülke yönetiminde belirleyici olması Cumhuriyet'in niteliklerinden milli egemenlik ile iç içedir. Bu yüzden Cumhuriyet ile demokrasi arasında sıkı bir ilişki vardır. beş. Etkin bir vatandaşın sahip olması gereken özelliklerden bazıları şunlardır. Yaşadığı toplumun daha yaşanabilir olması adına sorumlulukları olduğunun bilincindedir. Haklarını bilir, başkalarının haklarına saygı duyar. Haklarını korumak için başvuracağı kişi ve kurumları bilir. Yaşadığı sorunları hak ve sorumlulukları çerçevesinde çözmeye çalışır. Yaptığı işi elinden gelen en iyi şekilde yapmaya gayret eder. Toplumsal sorunların çözümünde yetkili kişi ve kurumlarla işbirliği yapmaya özen gösterir. Çevre ve ülkesine karşı kendini sorumlu kabul eder. Bireysel ve toplumsal farklılıklara saygı duyar. Aşağıda örnek olaylar ile bu olaylar karşısında kişilerin tutum ve davranışları verilmiştir. Bu örnek olaylardaki tutum ve davranışların yukarıda verilen etkin bir vatandaşın sahip olması gereken özelliklerden hangilerine uygun olmadığını ilgili yerlere yazınız.
Örnek olay bir. Ahmet Bey işe gitmek için sabah evinden çıktığında sokakta çöp kutularının tıka basa dolu olduğunu, çöplerin günlerdir toplanmadığını fark etti. Oluşan görüntü ve kokudan çok rahatsız oldu. Ancak birileri bunu elbette çözer diyerek yoluna devam etti. Evet, Ahmet Bey yaşadığı toplumun daha yaşanabilir olması adına sorumlulukları olduğunun bilincinde değil, haklarını korumak için başvuracağı kişi ve kurumları bilmiyor, yaşadığı sorunları hak ve sorumluluklar çerçevesinde çözmeye çalışmıyor, toplumsal sorunların çözümünde yetkili kişi ve kurumlarla işbirliği yapmaya özen göstermiyor, çevre ve ülkesine karşı kendini sorumlu kabul etmiyor. Örnek olay iki. Nazan Hanım mağazadan aldığı kazağın eve geldiğinde sökük olduğunu fark etti. Kazağı iade etmek için mağazaya tekrar gitti ancak kasiyerin kendisine verdiği fişi artık işe yaramaz düşüncesiyle çöpe attığını hatırladı. Nazan Hanım haklarını bilir, başkalarının haklarına saygı duyar ilkesini e, benimsememiş, haklarını korumak için başvuracağı kişi ve kurumları bilmiyor, yaşadığı sorunları hak ve sorumluluklar çerçevesinde çözmeye çalışmıyor. Örnek olay üç. Zeynep okula gitmek için evinden çıktı ve okulunun bulunduğu caddeye doğru yürümeye başladı. Oturduğu yerin az ilerisinde bir yaya geçidi vardı ancak yaya geçidini kullanmak yerine caddenin diğer tarafına doğru hızlıca koştu. Evet, Zeynep yaşadığı toplumun daha yaşanabilir olması adına sorumlulukları olduğunun bilincinde değil, yaşadığı sorunları hak ve sorumluluklar çerçevesinde çözmeye çalışmıyor, toplumsal sorunların çözümünde yetkili kişi ve kurumlarla işbirliği yapmaya özen göstermiyor. altı. Temel insan hak ve sorumlulukları üzerine araştırma yapan bir bilim insanı, temel insan hakları bireylerin gelişimi için gereklidir ve demokratik bir düzen içinde kendi yerini bulur. Bu hakların temeli eşitlik anlayışına dayanır, evrenseldir ve yüksek ahlaki niteliğe sahiptir. İnsan onurunu güvenceye alan bütün kurallar insan hakları kapsamına girer. İnsan onuru ise hukuk kurallarının adalete uygunluğunu, alınan kararların doğruluğunu ölçmenin en önemli aracıdır. Temel Temel insan hakları, insan değerini korumayı, insanın maddi ve manevi gelişimini amaçlayan üstün kurallardır. Bu kurallar bütün ülkelerde devletin bireylerle ilişkilerinin belirleyicisidir ve uluslararası düzlemde de dünya barışı ve adaletinin temelini oluşturur. Hiç kimse, hiçbir kuruluş veya devlet özgürlükleri yok etme özgürlüğüne sahip değildir. Temel insan haklarının yok edilmesini amaçlayan hiçbir kural ya da eylem geçerlilik kazanamaz. Hakların kullanılmasında bireyin zarar görmemesi devletin gözetimi ve sorumluluğu altındadır. Bu hakların korunması öncelikle bireyin korunması anlamına gelir ve bu korumanın birinci derecede sorumluluğu devlete aittir. Yukarıda verilen metni dikkate alarak temel insan hak ve sorumluluklarının önemiyle ilgili üç açıklama cümlesi yazınız.
bir. Bireyin gelişimine katkı sağlar. iki. Devlet ile birey arasındaki ilişkileri belirler. üç. Uluslararası alanda barışa katkı sağlar. yedi. Ahmet yaşadığı ilçenin merkezinde yer alan okuluna giderken yol üzerinde biriken çöplerden rahatsız olmaktadır. Çöplerin az ilerisinde bulunan parkın bakımsız kalmasına da çok üzülmektedir. Ayrıca sabahları yoğun trafik nedeniyle caddenin karşısına geçmekte zorlanmaktadır ve yaya geçidi yapılmasına ihtiyaç duyulduğunu düşünmektedir. Bu ihtiyaç ve sorumlulukların giderilmesinde Ahmet, e, kaymakamlık, belediye, muhtarlık gibi kurumlardan hangilerine başvurabilir? Evet, çöplerin toplanmasında belediye görevlidir. E, trafik nedeniyle yaya geçidi yapılmasında gene belediyenin ve kaymakamlığın etkisi vardır. Ahmet bu sorunlarla ilgili kaymakamlık, belediye ve muhtarlığa başvurabilir. Doğru cevap D şıkkıdır.